Herkese merhaba, ben Ali. Yine gündeme bomba gibi düşen harika bir haberle karşınızdayım arkadaşlar. Çocuk yaşlı demeden herkesin severek oynadığı dünyanın en popüler oyunlarından Minecraft'ın filmi geliyor. iki Nisan iki bin yirmi beşte Türkiye dahil bütün dünyada aynı anda vizyona girecek filmde Jason Momoa ve Jack Black başrolleri paylaşıyorlar. Filmin konusu ise şöyle. Ailemiz bir e, portaldan içeri çekiliyor ve e, kendilerini Minecraft dünyasında buluyorlar. Haliyle yapmaları gereken ilk şey ne? Öncelikle eşyalar toplayıp etraftan e, nesneler toplayıp bunlardan yapılar inşa etmek ve özellikle geceleri de yaratıklardan kaçınmak, hayatta kalmaya çalışmak. Neyse, şimdi bugün e, filmin trailerı yayınlandı. İsterseniz beraber bir bakalım. Keyifli bir trailer'a benziyor. E, çıkacaktır. Daha fazla muhtemelen e, trailerlar göreceğiz ama şöyle bir bakalım. Ben gördüm. Keyifli bir e, trailer'dı. Beraber izleyelim. Bakalım nasıl bir film ge- çıkacak karşımıza. Evet. Şimdi daha önce izleyeniniz varsa Pixel filmi e, yapılmıştı. Böyle gerçek dünyayla e, çizgi dünyasının bir araya geldiği. Arkasından e, Ready Player One geldi. Ya bunlar artık harika şeyler. Böyle şeyleri görmek keyif verici. Minecraft benim bu arada çok sevdiğim bir oyun. Ee, oğlumla beraber e, bolca oynadığım bir oyun.
Anything you can dream about here, you can make.
Bence e, ailelerin de özellikle analitik düşünme yeteneğini geliştirmesi açısından çocuklarına mutlaka oynatması gereken bir oyun.
Who are you?
I am Steve.
Steve. Black'ti galiba bu şeyde.
Okay.
Oh, this guy is such a tool bag.
Bu arada e, filmin tasarımında, müziğinde, müzik yapımında çok e, meşhur e, yapımcılar var. Lord of the Rings gibi, e, Transformers gibi filmlerin e, hem tasarım yapımcısı hem müzik yapımcısı, Thor filmi yine aynı keza e, bu filmde görev alıyorlar. E, dolayısıyla ortaya çıkacak ürün de muhtemelen harika olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu arada şöyle bir şey var tabii ki. Minecraft filmi e, hem yaşlılara hem gençlere hem çocuklara hitap edecek bir film. E, sonuç itibariyle Pixels mesela Pixels Belki her e, şeye, yaşa, her nesle hitap etmedi ama Minecraft'ta gerçekten öyle bir dönemde oynanmış bir oyun ki e, hem çocuklar, hem yaşlılar, hem gençler e, severek oynadı ve muhtemelen filme de katılım fazla olacaktır. Bu da şu anlama geliyor: bir gişe rekoru görebiliriz Minecraft filmiyle birlikte. Bakalım göreceğiz. E, iki bin yirmi beş iki Nisan'ı sabırsızlıkla bekliyor olacağım. Ben mutlaka gideceğim çünkü size de tavsiye ederim. Peki, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.